Günaydın sevgili dostlar. Yeni bir günden herkese merhaba. Tarladayız. Şimdi dün bildiğiniz üzere avokado ağaçlarının gübreleme işini tamamladık. Bugün de tel dibindeki pasiflora ağaçlarını kurtarmaya çalışacağız. Dün Vural abi söylemişti, hatırlarsanız onlarda böyle biraz isteksiz, biraz iştahsızlık var. Bakalım birazcık çapalama yaparız belki. Birazcık altlarına solucan gübresi ekleriz. Bağlamalarını yaparız. Sulamalarını da yaparız. Artık gerisi Allah'a kalmış. Vural abi yerlerini mi sevmediler acaba?
Ya biz bir yanlış yapıyoruz ya da onlar yerlerini sevmediler.
Yani ne yanlışı yapıyor olabiliriz ki? Sen kendi evinin bahçesine de yaptığını söyledin. Farklı bir şey mi yapıyorsun, uyguluyorsun? Orada.
Yok, orada çok fazla güneş görmüyor. Benim evin duvarların diplerine ektim. Acaba diyorum ondan mı? Sabahları güneş görmüyor, öğleden sonra güneş alıyor.
Temizleyelim otlarını da.
Aynen.
Gaza gelip fideyi de söküyormuşum abi. 90 tane bu ağaçtan var. Şimdi 90'ına da bu işlemi yapacağız. Otlarını temizleyeceğiz, gübreleyeceğiz ve üstünü toprakla kapatacağız. Çapalamaya da gerek kalmadı. Çünkü etrafında çok fazla ayrık otu ve başka tipte yabani otlar var. Ve onların kökleri fidelerin köklerine o kadar yakındı ki tabii ki toprağın enerjisini alıyor, çekiyor. Bence bu yaptığımız işlemle fideler kendine gelecektir. Gelişmeleri sizlerle paylaşırız. Çapalamaya da gerek kalmadı. Kökleri söktüğümüz zaman toprak yeterince havalanıyor güzel bir şekilde. Hem de temizleniyor. Gübresini de veriyoruz. Sulamasını da yapıyoruz. Daha ne yapalım abi? Biz daha ne yapalım yani size ya? Ne istiyorsunuz? Baksana abi bu ne yapsın burada ya? Nasıl gelişsin ya bu çocuk burada? Şuna bak. Şuna bak. Hem hava alamıyor hem de otlar tabii.
Hem de toprağın besini gibi.
Ufacık bir ot diyorsun. Köke bak. Yaklaşık 25-30 tane ağacı tamamladık. Hava çok ısındı. Yarın devam etmek üzere. Bugünlük buradaki işimizi bitiriyoruz. Yorucu gibi gözüküyor ama inanılmaz keyifli. Çünkü yaptıkça ağaçlarla aranda bir bağ kuruyorsun. Ben şimdi buraya ilk geldiğimde Vural abi bu avokado ağaçlarını halihazırda dikmişti. Onun böyle ağaçlara olan özeni benim çok ilgimi çekmişti. Yani nasıl olabilir? Adam 1600 tane ağacı tek tek ilgileniyor, bakıyor, tek tek geziyor. Etrafındaki otları temizlemeye çalışıyor vesaire. Yani bunu İlk düşündüğünüz zaman 1600 rakamı dile kolay ama böyle baktığınız zaman dönüm dönüm arazi. Ama hepsinin dikiminde bulunmuş. Şimdi onu daha iyi anlıyorum bugünkü yaptığımız işten sonra. Şimdi bana şey demişti, tellerin dibinde pasiflora ağaçları var. Bana çok bir şey ifade etmemişti. Ama bugün burada harcadığımız bu 3 saatlik emek, onların altındaki otları temizlemek, damlama sulamaları kaymış, kimisi sulanmamış, o damlama sulamaları altlarına doğru ayarlamak, fidelerin dibine böyle suyun gelecek şekilde ayarlanması, etrafındaki otların temizlenmesi vesaire. Yani kısacası bu ağaçlara dokunduk ve onlarla artık aramızda bir bağ var. Yani ben bunların gelişimini artık takip etmeye başlayacağım. Ya böyle kedi bakmak gibi değil mi? Kapına bir kedi gelir, ilk seversin ama onu besledikçe besledikçe bir bağ kurarsın.
Bağ kurarsın, artık bir çocuğun gibi olur onun. Evet, bir ailenin bir ferdi olur. Aslında bu ağaçlar da böyle. Bilmiyorum, mesela benim anam şöyle bir şey derdi hep. Çiçekleriyle konuşurdu her sabah kalkıp, işte evin içindeki çiçekleriyle konuşurdu. Onları severdi vesaire. Ve şey der hep, bunları dilimizden anlıyor. Sevgi çiçeklere çok iyi geliyor. Sevmediğim zaman soluyor çiçekleri diye.
Ya yavrum.
Ve tabii bilmiyorum doğru mudur, gerçekten bir gerçekliği var mıdır? Romantik bir şey de olabilir ama bakıyorum mesela şuradaki fidan çok iyi sulanmamış çünkü şeyin hortumun en sonunda artık. Onlar onu suluyorsun, o buna bir cevap veriyor.
Evet.
Bir dahaki geldiğinde bakıyorsun daha gelişmiş. Nedir işte böyle 1600 tane çocuk <laughs> gibi bir şey burada.
Yani iki tane yorum yapabilirim bu söylediklerinle alakalı. Yapılan araştırmalar var. Biz konuştuğumuz zaman bir enerji yayıyoruz.
Yani evet.
Onlar da bu enerjiyi bir şekilde hissettiklerini düşünüyorum.
Evet.
Diğer kısımda da şunu söyleyebilirim. Bir iş yapıyorsan kendin yapacaksın ve başında duracaksın. Buraya görevlendirdiğin hiç kimse senin baktığın göze bakıp burası sulanmamış deyip buraya sulamaz.
Evet. Şöyle bir şey, zaten bu işin zevki bu. Şey değil yani, ben bunu yaptım işte ben yatırımcıyım. Bir daha gelmeyeyim, işte başına bir adam koyayım falan. İşin zevki olmuyor ki o zaman. İş çok tatminkar bir şey. Tatmin ediyor insanı yaptığın işi.
Bir şey değil mi? Böyle bir insana yaşama sevinci veriyor değil mi sana?
Tabii canım. Tabii. Yani ben sabahleyin kalkıyorum. Bazen 3'te kalkıyorum, geliyorum buraya. Hiç gocunmuyorum. Hiçbir koşa koşa geliyorum <laughs> yani.
Değil mi?
Ben çok eğleniyorum. Daha tabii yeniyiz. Acaba diyorum bir yerde sıkılır mıyım? Sıkılmam ya. <laughs> Devam edeceğiz, devam edeceğiz.
Ya abi bak ben hiçbir zaman artık hayatı akışına bıraktım.
Ne sıkılacağım?
Yani ne diyeyim? Anı yaşıyorum. İleride sıkılır mıyım, bıkar mıyım? İleride bu problemler olur mu vesaire demeye gerek yok. Şu anda bugün bir problem var mı?
Hı hı.
Yok.
Yok.
Yarın problem olursa onu yarın düşünürüz.
Aynen.
O yüzden hayatı yaşayalım, anı yaşayalım, tadını çıkaralım. Allah muvaffak etsin.
YOLO. Aynen. Ya çok güzel olacak. Çok güzel olacak ya. Yani diyorum ya, 3 sene sonra buranın görüntüsü tamamen farklı bir şey olacak ve bu süreci her gün her gün her gün yaşayacaksın ve gözlemleyerek yapacaksın.
Evet, çok güzel.
Şimdi videolara falan da çekiyoruz. Her şey çok güzel.
Eline emeğine sağlık.
Eyvallah, senin de Tolga'cığım, sağ ol.
Eyvallah.
Şimdi bugünlük tarlada işlerimizi bitirdik. Kapanmalardan önce gittiğim bir salon vardı, Mr. GYM diye, Ortaca'da. Şimdi tekrar oraya gitmek istiyorum. Dün Mustafa Hoca ile görüştüm. Açmışlar. Ya şimdi diyeceksiniz ki o kadar tarlada çalışıyorsun vesaire, ne için <laughs> spor yapacaksın? Ya CrossFit yapmayı çok özledim. Ya insanın eli o haltere değdiği zaman yani bu bir bağımlılık gibi bir şey oluyor. Bir de sürekli tarlada çalışmak, spor yapmak da aynı değil. Nabzı yükseltmek lazım. Biraz daha böyle terli ve bölgesel de çalışmak lazım. Bakalım gittiğimiz zaman Mustafa Hoca da oradaysa size hem onunla tanıştırmak hem de bu güzel salonu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, işte Ortaca'da bir CrossFit salonu. Mr. GYM. Mustafa Hocam.
Merhaba, hoş geldiniz. Başlıyor muyuz?
Nasılsın hocam? <laughs> Dur abi, ne kadar hızlısın.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
<laughs> Hemen hemen başlayalım.
Hemen istiyoruz, hemen başlayalım.
Getir halterleri getir. Hocam merhabalar. Sizin isminiz neydi? Melih Hocam.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Şimdi sabırsızlanıyorum. Yanıyorum o haltere.
Ben o yüzden hemen başlayalım istedim, aynen.
<laughs> Eyvallah. Ya bir gösterelim mi dostlarımıza salon nasıl?
Tabii buyur. Soyunma odaları.
Müzik çalıyordu. Telife takılmasın diye müziği kapattık dostlar.
Aynen.
Evet, burası bizim alanımız. Ya işte çok özlediğim yerler burası.
Burası çeklerimiz.
Hocam ufak ufak başlayayım ben ya vallahi.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Müthiş. Spinning dersleri de mi veriyorsun?
Aynen. Akşam saatlerinde saat 7'de hafta içi.
Hocam. İçim şu anda nasıl biliyor musun? Kıpır kıpır. Ya gözlüğü de çıkartmadım bu arada.
Aynen, benim de öyle.
Numaralı olduğu için çıkartamıyorum. <laughs> Gözlüğümü unutmuşum arabada. Başlayalım abi.
Ne zaman başlıyoruz?
Abi bugün gelip başlayayım.
En kısa zamanda.
Çok ciddiyim.
Tamam. Ben de sizin kadar sabırsızım.
Eyvallah. Şöyle üzerimdeki örümcek ağlarını bir at.
Aynen, aynen.
Şu göbekten bir kurtulalım.
<laughs> Kurtuluruz ya.
Bak içime çekiyorum. Belli etmiyorum ama. <laughs> Hadi görüşürüz. Uzun aradan sonra spora geri dönüyorum. Canım çıkacak biliyorum. Ara verdikten sonra toparlamak biraz zaman alıyor. Ama olsun, bir yerden başlamak lazım. Hadi bakalım. Evet, yoruldum. Çok yoruldum. Ama çok iyi geldi. Çok çok iyi hissediyorum. Başka sözüm yok. Merhaba dostlar. Ertesi gündeyiz. Bir Aydın Usta'yı ziyaret ettim. Sevgili marangozum olur kendileri. Bildiğiniz gibi burası olmaktan en çok mutlu olduğum yer. Buranın kokusu, şu ahşapın sıcaklığı beni sarıyor. Selamünaleyküm. Adam çalışkan.
Ne haber abi?
İyi Tolga'cığım, hoş geldin.
Bak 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 neler yapmış. Oo, güzel olmuş, çok güzel ya. Ne haber abi, nasılsın? İşler nasıl?
İşler bereket versin. Çok çok iyi.
Oh maşallah ya.
Çok çok iyi.
Maşallah.
İşin hakkından gelemiyorum.
Yani bunu duyamıyoruz uzun zamandır.
Evet. İşler çok çok iyi.
Beter ol. Babam hep öyle der. İşler nasıl?
<laughs>
Baba yoğun, beter ol. <laughs> Nasıl gidiyor abi hayat? Mutlu musun?
Hayat,
Keyfin yerinde mi?
her keyfimizde herhangi bir bozukluk yok. İyiyiz. Ama dediğim gibi hayat şartları zor.
Zor ya.
Çok zor.
Bakma sen de, kim bilir sorsak altını eşelesek neler çıkar ama sen pozitif bir adamsın.
Evet. Evet. Ya biz buna çok şükür.
İyi yönlerini görüyorsun.
Evet, iyi günler. Biz art niyet düşünmediğimizden bizim hayat güzel bizim için.
Evet. Çok şükür. Masa yapmışsın.
Hı hı, masa yaptık.
Müşteriye mi?
Hı hı, müşteriye yaptık. Dut ağacı.
Tut.
Hı hı, dut ağacı.
Eline sağlık. Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Kaç para abi böyle bir masa?
Büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişir ama 2000 civarlarında. 85'e 2 metre. Piyasada müşteriye sunulabilecek bir olay ama bizim işimiz çok fazla olduğundan bu tür ürünlere pek yönelemiyoruz.
Evet. Ya abi işte. Vakit olsa neler yapılır da işte.
Bunun işte sandalye masası olsa bu şu 4000-5000 lira.
İstanbul'da AVM'ler var.
Evet.
Bir tane keresteyi 2000-3000 liraya satıyorlar. Ben şey istiyorum ya abi, bana ayarlayabilir misin?
Bahçede.
Tezgahın ölçüsünü ben çekeyim sana. Ölçüm göndereyim. Böyle tezgahta kullanabileceği büyük bir yemek tahtası diyeyim.
Mesela genelde kullandıkları malzeme
Ha bak bu boy çok güzel.
bu ebatlar bu normaldir.
Evet bu boy çok güzel.
Ha.
Ama işte yemek yapılacak. Yani sürekli bıçak darbesi olacak.
Tamam işte.
Yani çam olmaz. Olur mu?
Bu çam ağacı değil, bu dut ağacı.
Dut ha.
Serttir bu ağaç. Böyle bir ağaçlar tasarlayabiliriz ama.
İyi bakalım ama hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın.
Yaptırmak istediğim birkaç bir şey var.
Tamam.
Ölçülerini çıkartalım.
Hı hı. Sen bir ara şey demiştin.
Şu şey, üçgen barfix.
Hı hı. Tamam, onu yaparız.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Adamsın.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Dostlar şimdi bu dünyanın en güzel koyuna gidiyorum. Bence Sarsala'ya gidiyorum. Balık tutma niyetim var. Tutamasam da o dünyanın en güzel koyunda en kötü ihtimalle bir yüzer bir rahatlar gelirim. Hadi bakalım rast gelsin. İnşallah bugün balık da tutarız. Keyfimiz kaymaklı ekmek kadayıfı gibi olur. Evet dostlar, kendime güzel bir avlak yeri buldum. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Burası insanın ömrünü uzatır ya, ömrünü. Şimdi şuraya iniyorum. <laughs> Ay, muhteşem ya, muhteşem. Muhteşem, çok heyecanlıyım. İçim yanıyor şu anda, kıpır kıpır.
Sevgili dostlar, yine yeniden balık tutamadığım bir balık maceramızın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama olsun, başta da söylemiş olduğum gibi bence dünyanın en güzel koylarından birinde yüzdüm, attım, çektim, daldım, sırt üstü yattım. Harika anlar yaşadım, kafamı boşalttım, terapimi yaptım. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum, çok mutluyum. Ve en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz sevgili dostlar? Balık tutamadığım halde bu kadar keyif alıyorsam, bir gün balık tutabilirsem, o <laughs> levreyi yakalarsam herhalde çığlık falan atacağım. O anı sabırsızlıkla bekliyorum. Elbet bir gün buluşacağız Levrek Bey. O zaman sana yapacağımı biliyorum. Bu bölümün de burada sonuna geldik diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni günlerde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Mutlu ve sağlıklı günler.